Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle beraber ES oynayacağım diyecektim. Ama arkadaşlar ES'ten korkmuyorum ama oynamak canım istemiyor. Ve onu ben biraz ilerleteceğim. Bazı kuzenlerimle oynamak istiyorum yani. Şimdi oynamak istemiyorum. Kuzenlerimle oynamak istiyorum beraber. Ya öyle 2-3 kişilik oynamak istiyorum onlarla beraber. Arkadaşlar bu arada unutmadan diyeyim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Arkadaşlar ama ben burayı kapatmıştım. Nasıl olur? Burası nasıl açılır? Arkadaşlar burayı evimde bir tane hayalet var arkadaşlar. İnanmıyorsunuz bana arkadaşlar, bir hayalet var evimde. Ve çok kötü bir hayalet. Nefret ediyorum bu hayaletten. Arkadaşlar yumurtalar sanki çok var arkadaşlar yumurtalardan. Arkadaşlar Minecraft oynarsanız hani yumurtalar yani tavuklardan birkaç tanesi verebilirim arkadaşlarım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Minecraft'ta yani tavuklarından vermek birine komşuna falan verebiliyorsun. Aslında bu grup içinde yapılıyor ve benim şu anda grubum var. Ben kendime grup kurmayı unutur muyum hiç arkadaşlarım? Arkadaşlar niye olmadı bu? Evet arkadaşlar şuraya bir tane daha koymak lazım. Şuraya da bir tane. Şuraya da bir tane. Arkadaşlar artık nefret ediyorum hayvan tavuklarımdan. Evet. Yağıyormuş. Evimin üstünde arkadaşlar, benim evimin üstünde tonlarca yani bayağı bir Arkadaşlar bakın şimdi burada iki yumurtam vardı. Bakın bende kaç yumurta var. Bir yumurta yani bir tanesi hayalet alıyor. Hayalet demiyorum, zombi alıyor hep arkadaşlar. Buna da zombi demezseniz ben size yok diyeceğim artık. Arkadaşlar şuna bir bakın, bütün tavuklarım aşağıdaymış. Ama nasıl olur ben? Acaba ben görmeden bir delik mi açtım? Arkadaşlar zombi diyorum size. Bütün tavuklar aşağı iniyor. Bakar mısınız ya? Ben onu size göstereceğim ama gösteremiyorum, bir türlü bulamıyorum. Çıkın doyasıya eğlenin tavuklar. Tavuklar. Arkadaşlar benim saftirik tavuğuma bakın. Bula bula nereye bulmuş? Bekliyor benden medet. Evet tavukçuklar çıkın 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 hadi. Ama ben buradan yer açmadım ki size. Arkadaşlar ben size diyorum işte hayalet gözükmüyor bana. Hayalet bu. Bakın arkadaşlar çıkmak istemeyenler çıkmıyor zaten belli. Neyse ben şurayı öreyim de. Bir de. Ondan sonra tavuklar çıksın hepsi. Ha, çık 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 çık. Çık. Artık varsa da ben ne yapayım sana tavukcağız. Arkadaşlar anlamadım şu benim evime niye hayalet giriyor? Arkadaşlar bir tane hayalet demeyelim de zombi var. O eve ışınlanabiliyor. Ve bana görünmeden bana kötülük yapıyor. Arkadaşlar eğer bir takım tutacaksanız lütfen benim takımıma abone olun. Arkadaşlar bakın şimdi ben size tavuklarımın ne kadar olduğunu göstereceğim. Bakın arkadaşlar bana kurban oluyorlar. Ya siz niye gelmiyorsunuz hiçbiriniz? Arkadaşlar bunlar 200 tane tavuk. Ya biri yorumlarda yazar bilir mi yani bunun yorumları açık değilse yani. Kedimin kedi videolarının altına yazabilir mi benim attığım ya da düz saç videosunun altına yazabilir mi bunlar? Bu kadar tavuğu nasıl bakacağım? Arkadaşlar yerlerine koyuyorum, yerlerinden kaçabiliyorlar, istemiyorlar. Bazısı durmak istiyor, alıştı böyle.
Bakın arkadaşlar, kapılarda yatan bile var. Onu geberteceğim en sonunda. Onu istiyor benden dedim. Arkadaşlar bazı kez de onları koyuyorum yerlerine. Onları ölü bir halde buluyorum. Bu çok geldi bana o durum. Çok yaşadım ben o durumu. 100 tane ölmüş o kadar. Hepsini hayalet öldürüyor arkadaşlar. Arkadaşlar bana et lazım. Bunların dördünü de öldüreceğim. Arkadaşlar öldüremiyorum. Arkadaşlar benim hemen buradan bir tane yiyecek almam lazım. Ben aşağı iniyorum, durun. Hala mı oradasınız ya siz? Arkadaşlar birkaç tanesini de yemek istiyorum. Bakın şimdi. Arkadaşlar benim tavuklarım beni niye bu kadar seviyorlar? Arkadaşlar ben bunları kesip de yemez miyim? Arkadaşlar benim yukarı çıkmam lazım. Zombi yukarı aşağıda evimi patlatmamalı. Çünkü hepsi biter o zaman. Tüm tavuklarım da biter. Ben de biterim. Ben gece yatarken bütün tavuklarımı böyle yukarı çıkartıyorum arkadaşlar. Bakın arkadaşlar beni sevmeyen de var. Öyle içeri giriyorlar.
Evet arkadaşlar, şimdi hepsi yukarıda olduğu için mutluyum. Çıkar mısın lütfen? Arkadaşlar aslında 3 tanesi yukarıda değil. Kesinlikle değil arkadaşlar, 3 tanesi yukarıda. Tatlı kız, tatlı kız. Arkadaşlar tatlı kız bir tane. Rüyamda pembe bir pembe mezarlık. Rüyamda pembe bir mezarlık gördüm. Arkadaşlar şarkılara çok ilgim var. Ama tavukları buradan çıkmasını istiyorum. Bunları da kesip yiyeceğim kesin. Ya gelin de Allah'ım. Eğer siz orada kalmaya devam edin. Hı. Siz görürsünüz şimdi. Tavuk siz ne yapıyorsunuz ya? Aman ne yaparsanız yapın. Bana mı soracaksınız? Canım sen ne yapıyorsun? Anca böyle oluyor. Açım da ondan. Arkadaşlar aç olduğumdan uyuyamıyorum. Şuna bakar mısınız? Evet, zombi yedim. Arkadaşlar bu tavuklardan ben hiç mi kurtulamayacağım? Çık in. İn aşağı.
Arkadaşlar ne demek istediğini pek anlamıyorum. O yüzden sakın. Arkadaşlar burada bir gazaba uğruyorum şu anda. Yatağıma aldım. Çıkabilir. Arkadaşlar çok çıkmak istiyorum ben. Artık bıktım da bıktım. Arkadaşlar şimdi bakın. Anında. Arkadaşlar gördüğünüz gibi gitmiyorlar. Ve gitti. Arkadaşlar inşallah bunun içinde tavuk yoktur dedim. Varmış. Arkadaşlar bunlar en iyisi aşağı insin. Bunların derdini çekemiyorum arkadaşlar. Bunlar aşağıda olunca daha iyi oluyor benim için. Bakar mısınız arkadaşlar? Bütün ev kaplıyorlar. Hı, bence de sen de git. Ama nasıl olsa ben sizi yine alacağım ki. Şimdi arkadaşlar bir güzel uyku çekemiyorum nedense. Arkadaşlar sanırsam sabahlayacağım buralarda. Arkadaşlar şu anda zombinin sesini duyuyorum. Arkadaşlar böyle tavanlarımda geziyor. Tavanda örümcek geziyor. Hem de zombi.
Ay. Şu anda kalp krizi geçirebilirim. Arkadaşlar, benim tekçe göstermek istediğim size bunlardı. Tavuklar çok fazla, nasıl bunlara bir yer yani yapabilirim? Yorumlara yazın. Bakın arkadaşlar, size şöyle kapıyı açıp göstermek istiyorum da. Yaptığım eski bir yerlerini. Bakın arkadaşlar, şurası onların yaptığı yer. Şöyle bakın. Göstereyim elimle. Arkadaşlar, bu kadar çok mu? Arkadaşlar, Minecraft videom bu kadar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.